Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL bebeğimi göstereceğim. İlk öncelikle böyle bir şey aldım. Şöyle çıkmak için. Sonra böyle bir şey. Adını bilen varsa yorumlara koysun. Ona bir LOL bebek açacağım. Ve böyle bir bebeğimiz var. Adı Lala.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Lala'yı duydunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Lala böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir tacı var. Şöyle bir biberonu var. Evet, şimdi Lisa'ya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim Lisa'mız. <laughs> Lisa'mız.
Arkadaşlar görüyorum abone olmuyorsunuz. Ben bir daha size şarkı çıkarmayacağım. La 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 hey. Evet arkadaşlar, Ecrin abla bizim hediyemi göstersin öyle.
Evet arkadaşlar, Lisa'nınkisi biberonu böyle bir şey. Ve arkadaşlar şöyle bir fotoğraf makinesi var. Şey yakından gösteriyor. Ay gözükmüyor. Gözüküyor mu arkadaşlar bilmiyorum. İndireyim mi? Hop, düştü kamera. Evet arkadaşlar, şöyle bir fotoğraf makinemiz var. Lala'yın. Ay Lisa'yın pardon. Şimdi size Jisoo'yu getiriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, Jisoo'muz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olun, sizlere şarkı çıkaralım. Sizlere lol bebek hediye edeceğiz. Şimdi Ecrin abla benim hediyemi gösterecek.
Evet arkadaşlar, onunkisi bu. Bir biberonu. Pembe bir tane. Evet, şöyle kaldırayım ben en iyisi kamerayı. Şöyle bir tacı var. Simli arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Evet, şöyle bir tane. Biberini gösterdim mi? Şöyle bir tane. Şimdi bir tane de gözlüğü var. Hangi gözlük? Evet. En çok onun malzemesi var arkadaşlar, gözlüğü.
Pardon, taç onun değil arkadaşlar, özür dilerim. Bilgisayarı var. Açılabiliyor, kırdım. <laughs> Şöyle. Çukuluk çukuluk çukuluk.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Sıra Jane ismini o.
Ben geldim. Hoş geldim. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Ben utanıyorum. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız sizi yerim. Ah, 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 ah. Şimdi Ecrin abla hediyemi gösterecek.
Evet arkadaşlar. Şöyle Jenis'in böyle bir tane biberonu var. Çok tatlı. Şöyle bir tacı var. Şimdi bu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı
unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mua.